Ne yapıyorsun bu hayvanlara?
He? O papağan yaşı geldi öldü lan.
Niye ölüyor?
Ne yapacağım?
Nasıl yaşı geldi?
yetmiş dört yaşında öldü.
Oha.
Beklemiyormuş bu arada Kekeç. Tamam, yukarıdan baktılar. Yukarıdan baktılar. Kekeç beklemiyormuş. Ya tek seansı iki yüz elli lira Onur Sermik diye bir hesap var. Allah onu kahretsin ya. Biraz yüksek fiyat ver oğlum. Abi lütfen bana spor araba atar mısınız on iki tane? Besteciğim. Var mı sevgilin?
Yok yok. Kullanmıyorum.
Yok mu erkek arkadaşın?
Ben sevmem ki beni biri kısıtlasın.
Şeyle görüşüyor musun benim eskiyle?
Ha- Arkadaşla mı? Me?
Ve, ve şeyle, şey harfiyle başlayan. Kimse anlamayacak şimdi bak. M harfiyle başlayan. <laughs> Anladın mı? Şu dünyanın en seksi erkeği yani.
Anladığım kişiden mi bahsediyorsun?
Evet. İkinci harfini söyle.
A.
Çüş. Hayır lan. O değil.
O değil.
Benimki, benimki, benim arkadaşım olan.
Ha anladım anladım. Konuşuyoruz ara ara.
Ha, görüşüyor musunuz?
Yo niye görüşelim ya?
Soruyorum, merak ettim. Laz ya benim bekliyor.
Yo. Nasıl görüşelim? Aramızda mesafeler var.
Evet doğru arkadaşlar. Aramızda mesele var.
Yani.
İyi besteciğim, öpüyorum seni.
Tamam tatlım.
Kendine çok iyi bak.
Sen de bay bay.
Bay bay. Best ya. Kilisedeki şey gibi olmuş.